Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu para oyununu oynayacağız. Biraz kasalım. Bir on bir on iki dakika olsun, kasalım beraber sizlerle. Hadi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi ne kadar tıkladıkça o kadar gördüğünüz gibi ne kadar tıkladıkça o kadar o kadar hızlı geliyor paralar. Gördüğünüz gibi burada el şu yukarıda, durun bekle kalemle göstereyim. Şu kalemle gösterdiğim yerlerdeki o elli, yirmi, on beş var ya, onlar işte para. O paraları buradaki şeye basıyorlar. Bu kağıtlara basıyorlar. O kağıtlardan da
E, balta bu.
o
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
kağıtlardan da para oluşuyor.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün top topun içinde
İşte öyle. Bekleyin bir reklamı geçelim. Kartlar var ya, işte o kartlardan da para oluyor. Şimdi bakın bir tane oyun var. Bakın bu oyunu da göstereyim size. Bakın adam topu bardağın içine katıyor ve karıştırıyor. Bize topu buluyoruz. İşte şimdi başlayalım. Burada. İlk leveller kolay arkadaşlar ama dördüncü ve beşinci olanlar ikişer veriyor. Topları ikişer, üçer veriyor. İki üç tane veriyor. O yüzden yani. Aa, size sizinle konuşurken yanlışlıkla şey yaptım ya.
E, balta bu.
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
Bu ne? <coughs> Arkadaşlar boş verin. Bir şey olmaz. Yine de bakın burada yerel de var, yerel de. Şu an dokuz yüz altmış beşinciyiz. Ama çok zor yani yerel girmek. Şu gördüğünüz gibi en üstteki, bir dakika göstereyim. Şu Bir dakika ya. Şöyle. Dur bir dakika. Yeniden. Ya kanka reklam verme ya. Bir şey gösteremiyorum. Arkadaşlar ses geldiği için sıkıntı olmaz inşallah. Annem Gül biraz kız, kızgın biri. Yani o yüzden mecburen bir şey yapamıyorum. Ben bir de şu an telefonu aldım. Bir yerde oturuyorum. Ama ses geliyor. Konuştuğuma rağmen. Bakın adam yirmi milyondan Bakın adam yirmi milyondan direkt yirmi bir milyon oldu. Şuradaki. Direkt değişiyor. Paralar böyle bir şey baba. Çok değişik bir şey yani arkadaşlar. Söyleyeyim size. Bakın şimdi yeniden reklam verecek. Gayret vermedi. Hadi. Bakın şimdi.
Большинство людей в Paper точка io два тоже не знают об этом секретном уровне. Если
Arkadaşlar bir maç bile oynayamadık reklam yüzünden ya. Şöyle o oyuna devam edelim. O. Devam edelim. Ben bazen elimle takip ediyorum. Bazen de etmiyorum. Ya bu ne ya? Sizinle konuştuğumda dalıyorum fark ettiyseniz. Bakın burada bir tane daha oyunumuz var. Bu oyunda ne kadar tıklarsak o kadar bu üstteki gördüğünüz para var ya, işte o paralardan veriyor. Hızlı tıklayacağız yani. Oyunun anlamı böyle. yüz dolar var yani içinde. yüz dolar var, bir dolar var, iki dolar var, elli dolar var, on dolar var. Böyle yani. Paralar öyle değişiyor. Bakın gördüğünüz gibi sanki tam dokuz yüz altmış beş T L kazandık. Zaten para bize yetmiyor. Gördüğünüz gibi yüz K paramız var.
Şöyle bunları bir donatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi donattık. Şimdi bizi geçemezler. Bir sürü para donattık şimdi. Hepsini birleştirelim bir. Hepsini. Hepsini birleştirdik sonra zaten ikişer ikişer para veriyor. Gördüğünüz gibi. Baskıladığımızda zaten bakın şimdi beş, şimdi on oldu. Şimdi şimdi yirmi olacak. yirmi. Tabii on ile onu yaparsın. Şimdi on ile onu yapacak. Bekleyin bunu. Bir geçmeye çalışalım. Çok güzel. Şöyle burası da böyle. Tamam. Arkadaşlar onları da birleştirdik. Bir reklam daha izlersek ya bu on ile onu yapacak ya da o beş ile beş. iki ile iki de yapabilir. Bu arada. Bir dakika kafam karıştı. Bu bura. Bu bura. Bu bura. Bu bura. Bu da bura. Arkadaşlar on ile on. Onu mu yapıyor? Hayır ya. Bir kere de on ile on yapsan ne olacaktı? Kaç kere? Üst üste kaç kere kaç tanesini yaptın ya? on ile on yapsan ne olurdu sanki? Bu bura, bu bura, bu bura. Tamam, şimdi on ile onu yaptı. yirmi. Bir kere daha yaparsak elli oluyor arkadaşlar. Bu elli için, elli dolar için şey yapalım. Reklam izliyorum. elli elli yüz oluyor ya arkadaşlar. yüz yüz kazanırsak çok iyi gidiyor. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, on. Yani on kere üst üste şey olursa zaten para da geliyor ya. O yüzden şanslı oluyor.
Arkadaşlar. Yavaş güzel bir oyunmuş. Ama eklemeyeceğim. Böyle oyunlar fazla sevmem ben. Aa, ne oldu? Ne oldu ya? Ben bu oyunu oynamak istemiyorum ya. Telefonla yeter şey oldu ki. Hadi reklam. Tamamdır arkadaşlar. Reklam bitti. Ya bir ile biri niye şey yapıyorsun? Tövbe tövbe. Arkadaşlar. Benim az kaldı gitmeme.
Hadi ya.
Ya başlarım senin de. Hadi yana da. Kapatırız arkadaşlar.
Bro bro. Oh.
Ana.
Neredesin sen? Kim sana dedi ya?
<laughs> Dur bekle.
Ben. Hadi babanı ararım. Yemin ederim babanı ararım. Hemen.
Arkadaşlar gitmem gerekiyor. Bay bay.
Hemen.